Merhaba, ben Pelin Arman. Bugün bildiriyi beraber hazırladığım grup arkadaşlarım Efay İzel Tan, Mustafa Cem Güneş ve Ozan Balcı adına çalışmamızı ben sunacağım. Çalışmamızı Digital Architectural Design Studio dersinin projesi kapsamında Antarktika bölgesinde başladık. Bölgenin karakteristik yapısı bizi sınırlı kaynaklara sahip, sürdürülebilir ve dayanıklılık kavramını karşılayacak bir yapı tasarlamaya yönlendirdi. Ve bunun için sistematik olarak mekan organizasyonları üreten bir algoritma tasarladık. Çalışmamızda araştırma ekiplerinin ekstrem koşullarda rahat yaşayabileceği kompakt, geçici ve mobil yaşam modüllerinin tasarımı üzerinde durduk. Çalışmayı temel olarak iki aşamada tamamladık. Öncelikle algoritmayı besleyecek veri tabanını oluşturmak için mekanı oluşturacak bölgeleri belirledik. Bunun için nesne ve potansiyel bölgelerin ilişkilerini analiz ettik. Ardından da bunları algoritmaya yansıttık. Bir yaşam modülünü üç katmandan oluşacak şekilde kurguladık. Algoritmayı ise tüm sosyal aktivitelerin gerçekleştiği ana katmanı temel alarak geliştirdik. Öncelikle ana katmanı beş temel bölgeye ayırdık. Bu bölgeler giriş, mutfak, ortak alan, kişisel alan ve ıslak hacim. Daha sonra bölgelerin ilişkilerini analiz ederek bölgelerin iç içe geçtiği kompakt mekan çözümlerine ulaştık. Bölgelerin ilişkileri incelendikten sonra her bölge için minimum ve maksimum hacim ve alan değerlerini hesapladık. Bölgelerin hacimsel sınırlarını belirledik ve konumlarını algoritmada tanımlayabilmek için bölgeler arası ilişkileri puanladık. Bölge ilişkilerini sağlıklı bir şekilde çözümlemek için de bölge içindeki nesneleri modelleyip boyutlarını, marjinlerini ve ilişkilerini analiz ettik. Jenerik çözümlerin mobil bir modülde daha optimal bir organizasyona ihtiyaç duyduğunu fark ettik ve yerleşimleri çok fonksiyonlu ve kompakt olacak şekilde yeniden değerlendirdik. Bunun için kompakt obje örnekleri inceledik ve kendi çalışmamıza uygun çözümleri adapte ettik. Ana mekanı üç temel bölgeye indirgedik. Kişisel alan, mutfak ve ortak alan bir araya gelerek yaşam alanını oluşturdu. Yaşam alanını oluşturan nesnelerin boyutlarını, kapladıkları hacmi parametrik olarak ifade ettik. Kompakt çözümler geliştirdik. Mutfak ünitesine bağlı masa ya da oturma birimi, yatağın altından çıkan masa ya da oturma birimi gibi fonksiyonel ve mekanı verimli kullanan çözümler geliştirdik. Nesne bölge ilişkisi diyagramları ve analizleri doğrultusunda her bölge için nesne yerleştirme kuralları belirledik. Bölgelere ilk yerleştirilecek olan nesne referans nesne olarak adlandırıldı. Bir objenin referans olarak seçilmesi sırasında diğer objelerle olan bağlantısal ve işlevsel ilişkisi göz önünde bulunduruldu. Görselde yaşam alanının akış şemasını görmekteyiz. Burada referans nesne mutfak alanının tüm eşyalarını barındıran mutfak ünitesi olarak belirlendi. Geliştirilen algoritmanın kuralları ışığında dört plan alternatifi ürettik.
Bu aşamada bu kısma kadar bahsedilen analiz ve tasarım kararlarını algoritmaya dönüştürdük. Bunun için Rhino Grasshopper ve Processing olmak üzere iki platformda çalıştık. Çünkü Processing hızlıca denemeler yapmamıza ve alternatiflerin üretim aşamasını eş zamanlı görmemize imkan tanımıştır. Grasshopper ise üç boyutlu ortamda mekan üretimi için gerekli kuralları kullanıcı dostu biçimde ifade etmemize olanak sağlamıştır. Algoritma temel olarak bölgelerin oluşturulması ve nesnelerin bölgelere yerleştirilmesi aşamalarından oluşmaktadır. Belirtilen koşulları sağlayan bir mekan üretilene kadar algoritma döngü halinde çalışmaya devam etmektedir. Bölgeleri oluşturmak amacıyla hücresel özdevinim yöntemi kullanılmıştır. Öncelikle belirlenen her bir bölge için bir başlangıç hücresi rastgele biçimde belirlenmektedir. Daha sonra yerleştirilen ilk hücreler çevrelerindeki boş hücrelere rastgele yönlerde büyümektedir. Ancak büyümeyi kontrol altında tutmak için alan limiti ve merkez noktadan uzaklık gibi kontroller uygulanmaktadır. Grow kontrol ile oluşturulan bölgelerin mekanların ihtiyaç duyduğu minimum alanı karşılaması kontrol edilir. Bu koşulun sağlanmadığı durumlarda algoritma başlangıca döner. Bölgelerin üretiminin ardından bölgelere ait nesneler yerleştirilmiştir. Sunumdaki görsellerde Processing ortamında yapılan nesne yerleştirmelerini görebilirsiniz. Bir yandan da Grasshopper üzerinde çalışmaya devam ettik. Kullanıcı burada üç boyutlu mekanı tanımlayacak şekilde ızgara ölçüsü, alan büyüklüğü, yükseklik, katman sayısı, hücre boyutu gibi değişkenleri kendisi belirleyebilmektedir. Grasshopper ortamında Processing'den farklı olarak hücreler üç boyutlu olarak ifade edilmekte. Aynı şekilde büyüme ve sınır kontrolleri daha önce tanımlandığı şekilde gerçekleşmektedir. Bölgeler oluşturulduktan sonra nesnelerin yerleştirilmesi aşamasına geçilmektedir. Burada hacimlerin parametrik tanımları yapılmış ve sınır hacimleri tanımlanmıştır. Objeleri temsil eden hacimlerin kesişmesi mümkün değilken, boş olması öngörülen sınır hacimlerinin kesişmesi mümkün olmaktadır. Objeler bölge matrisi üzerine rastgele seçilen hücrelerden birinin köşesi referans alınarak yerleştirilmektedir. Bölge sınırları ideal şekilde oluşmadıysa ve objelerin yön ve pozisyonların olasılıksal biçimde belirlenmesi sebebiyle ilk yerleştirme başarısızsa, obje farklı yönlerde döndürülerek ya da aynalanarak o noktaya özgü başarılı sonuca ulaşılır. Eğer ulaşılmazsa diğer noktalar rastgele biçimde seçilerek yerleştirme işlemi denenir. Görselde üç bölgeye ait referans nesnelerin yerleşimini görmekteyiz. Giriş için dış kapı, yaşam alanı için mutfak ünitesi, ıslak hacim ise tuvalet nesnesi yerleştirilmiştir. Tüm bölgelere ilk nesneler yerleştikten sonra kalan nesneler önceki nesnelerin konum ve yön bilgilerini referans alarak yerleşir. Bu akışın gerçekleşebilmesi için kullanıcının nesneler arasındaki ilişkiyi kurallarla tanımlaması beklenmektedir. Her bir bölgede referans nesneden sonra gelen diğer nesneler sadece uygun olan yönlere gelecek şekilde yerleştirilmektedir. Uygun olan yönlerde nesneler arası sınır korunacak şekilde müsait hücrelere yerleştirme denenmektedir. Algoritma nesneler yerleştirilene kadar ya da seçenekler tükenene kadar her bir pozisyonun tüm yerleşim varyasyonlarını denemeye devam etmektedir.
Bu örnekte üretim senaryosunda tüm nesnelerin yerleştirildiğini görüyoruz. Toparlamak gerekirse bu çalışma hücresel özdevinim ve biçimlerin ilişkilerinin kısıt tabanlı tasarım anlayışı içerisinde bir mekan üretim metodu önermektedir. Kullanıcının girdileri belirleyebilmesi, üç boyutlu ilişkilerin tanımlanması ve probleme özgü gerekliliklerin ifade edilmesi ile mevcut çalışmalara katkı sunulması hedeflenmektedir. Çalışmanın ileriki aşamalarında duvarların koda eklenmesi, değerlendirme kriterlerinin tanımlanması ve birden çok nesne barındıran ünitelerin yerleşim algoritmasının iyileştirilmesi konuları geliştirilebilir. Modelimizi A R ortamında görüntülemek için Android cihazlarınızda kare kodları okutabilirsiniz.